Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle benim Windows 7 cihazımdaki şöyle açalım bir. Benim Windows 7 cihazımda arkadaşlar, diyelim <coughs> biz cihazımızda bir şuradan şöyle şey yapmak istedik. Geldim ben, dedim ki bu bilgisayarı hızlandıracağım. Ben hızlandırmak istiyorum dedim. Sonra arkadaşlar burada sizin ilk yapacağınız şey, yani hızlandırmak istiyorsanız bilgisayarınızı, bilgisayara tıklıyorsunuz arkadaşlar, ilk yapacağınız şey. Buradan bakın, bak mesela ben bunu bir boşaltmaya denedim. Gereksiz olanları sildim mesela arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Mesela yerel diski sildim. Ben burada bir şeyler ellemeyeceğim. Yani yerel diskimi boşaltmışım bakın gördüğünüz gibi. Mesela burada girdim diyelim ben. Burada bakın PES oyun, işte yeni dizin, yeni klasör bir şeyler var. Bakın mesela yeni klasör boş. Niye duruyorsun burada? Al git. Bunun gibi boş olanları alın silin. Yoksa yani cihazınızın şeyini kaplıyor. Cihazınızı kaplıyor. Sonra da arkadaşlar bazen bazıları böyle yapıyor ama sildim sanıyorlar. Aslında silmediniz. Bekleyin arkadaşlar, birazdan göstereceğim. Aslında silmediniz siz onu şu an. Şunu bilin. Şu an bunu siz silmediniz. Ne yaparsınız yapın. İsterseniz cihazın şeylerini silin. Buradaki gereksiz bütün dosyaları silin. Gene silinmediniz siz bunu. Boşa duruyor burada mesela bakın. Siz mi hala silmiş olmuyorsunuz. Şöyle yapıp da silmeye hakkımız var. Şimdi anlatacağım onu da. Şimdi arkadaşlar çıkın buradan. Aslında şu an silmediniz. Bakın burada geri dönüşüm kutusunu görüyorsunuz. Buraya tıkladım. Tıkladıktan sonra burada geri dönüşüm kutusunu boşalt diye bir şık var. Buraya tıkladım. Evet emin misiniz diyor. Kalıcı olarak silin diyor. Bak gördünüz değil mi? Şu an gitti benim ekranımdaki. Bakın boşaldı. O şeyler full gitti benim bilgisayarımdan artık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.